Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli izleyiciler merhabalar efendim. Bir Fıkıh Saati programı ile yine huzurlarınızdayız. Bugün de bize yönelttiğiniz sualleri kıymetli Fatih Kalender hocamıza soracağız ve cevaplarınızı size iletmeye gayret edeceğiz. İsmailanet'e sorun etiketiyle sorularınızı yöneltmeye devam edebilirsiniz. Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Müsaadenizle ilk sualle başlamak istiyorum.
Buyur.
Hocam ilk sorumuz erkeğin ziyneti olan sakalı şerifle alakalı. Soru şöyle: bir tutamdan az sakal bırakmak bidat midir?
Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Ee, aslında bu suale genel bir kural ile cevap vermek mümkün olur. Hangi şey ki din namına yapılıyor ve bir sünneti de kaldırıyorsa elbette o şey bidattır. Peki sakalı şerifte sünnet olan nedir? Tabi buraya bir parantez açalım. Ee, sakalı şerifi bırakmak sünnettir deniyor. Aslında e, sakalı kesmek tahrimen mekruhtur. Cumhurun görüşü, çoğunluğun görüşü. Yani haramdır. İçtihadi olması itibariyle tahrimi ifade ettim. Bir haramın terki tek bir şey ise o zaman o da vacip olacaktır. Dolayısıyla aslında erkekler için sakalı bırakmak vaciptir. Bu vacip olan sakal, yani tahrimi mekruh işlememe adına bırakılması vacip ama bunun sünnet olan miktarı ise bir tutamdır. Dolayısıyla bir kimse bir tutamdan daha fazla sakalını uzatacak olsa ya da bir tutama varmadan sakalını kısaltacak olsa veya kendince farklı farklı şekiller yapsa, ki malumunuz sakal üzerinde çok farklı şekiller yapılabiliyor. E, adeta bir sanat icra edilebiliyor. Bu şekilde bir ameliyede bulunsa sünneti terk etmiş olacağı için elbette bu bidattır ve yeni bir şey ihdas etmiş olur ve bu doğru bir şey değildir. Müslümanlar olarak bundan e, kaçınmamız gerekir. Yani e, bir şey yaparken Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti diye yapıyorsak o zaman onu kendimize önder almamız gerekir. Onu kendimize numune almamız gerekir. O nasıl yaptıysa öyle yapacağız. Ama diğer taraftan hem sünneti icra edeceğim diyeceksin, hem de nefisten ona bir pay vereceksin ve ona göre kendince onu bir takım şekillendirmek suretiyle birilerine benzeyeceksin. Ve kendin de aynı zamanda ben hem sünneti icra ediyorum hem de farklı kişilere de bir benzeme noktası söz konusu oluyorsa bu ciddi anlamda bir problemdir ki bir Müslümanın şiddetle bundan kaçınması gerekir. Ki kitaplarımızda da bununla alakalı özellikle son dönemde kaleme alınmış E, ve Hanefi mezhebinde müteahhir ulema arasında çok meşhur olan İbn Abidin Rahimullah, sakalın bir tutamdan fazla bırakılması ve bir tutamdan daha az e, kısaltılmasının açık bir şekilde bidat olduğu, mekruh olduğunu da ifade etmiştir. O yüzden bunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Amin.
Hocam bir diğer sorumuz sadaka ile alakalı. Soru şöyle. Bir erkek hanımına veya anne baba kendi çocuğuna sadaka verebilir mi?
Tabi sadaka ifadesi biliyorsunuz genel anlamıyla baktığımız zaman bunun vacip olması vardır, bir de nafile olması vardır.
Hı hı.
Vacip olan sadaka, yani farz olan sadaka zekattır.
Hı hı.
Eğer sual eden kardeşimizin maksadı bu ise, yani kişi anne babasına veya çoluk çocuğuna farz olan zekatını sadaka mahiyetinde verebilir mi? Bunu soruyorsa el cevap veremez.
Hı hı.
Çünkü zekat kişinin alt ve üst soyuna vermesi geçerli değildir. Yani masarif diye tabir ettiğimiz zekatın verilmesi gereken kişiler vardır. Ve veren kimseyle verilen kimse arasında da bu bağlamda alt ve üst bağ e, konumunda bir akrabalık bağı olmamalı, zevciyet bağı olmamalıdır.
Hı hı.
Ama sadakayı genel daha geniş anlamda, yani nafile olarak, bir iyilik olarak, bir hayır olarak kabul edilecek olursak elbette kişinin anne babasına vermiş olduğu ikram sadaka mahiyetinde olur. Çoluk çocuğuna yapmış olduğu ikram sadaka olur. Hanımına yaptığı ikram sadaka olur. Hatta bu sadaka illaki bir maddi bir boyut olmasına gerek yok. Bir Müslümanın güler yüz göstermesi sadakadır. Hadis-i şeriflerde vurgulandığı üzere güzel bir kelam etmesi sadakadır.
Hı hı.
İşte onlara farklı bir e, tavırla bir tavır sergilemesi sadakadır.
Hı hı.
Ve kişinin e, nafile olarak harcayacağı sadakaların en faziletlisi de ailesine karşı göstereceği sadakadır. E, Dolayısıyla bu güzel bir şeydir, güzel bir ameliyedir. Artı hem aile bağların kuvvetlenmesine vesile olur, hem de kişi bu işlemi yaparken de aynı zamanda da ibadet yapmış olur, sevap kazanmış olur. E, Sağ tarafındaki defterin e, yazılmasına ve dolmasına da vesile olur ki Rabbim bu konuda cümlemize muvaffakiyetler ihsan eylesin inşallah.
Amin hocam. Hocam bir diğer sorumuz namazdaki kıraat ile alakalı. Soru şöyle. Arapça aslından Kur'an-ı Kerim'i okuyamayan bir kişi latinize edilmiş haliyle bazı sureleri ezberlese ve namazdaki kıraatini bu şekilde gerçekleştirse, bu durum namaza mani olur mu?
Evet. Yani anladığımız kadarıyla Arap harflerini çıkarma noktasında, hurufatın maharicine dikkat etme noktasında sıkıntı yaşıyor.
Hı hı.
E, çünkü bunu gramerinden öğrenmemiş, Latincesinden öğrenmiş ve bazı harfleri de Latinceye çevirdiğimiz zaman o harfin aynısını verme imkanımız olmuyor.
Burada eğer bu kardeşimizde bir mecburiyet var, yani bilmiyor, bilene kadar, öğrenene kadar böyle bir yol izliyorsa elbette bu kişinin namazı olmaz diyemeyiz. Çünkü genelde bu zelletül kari ile alakalı, yani kıraatta vuku bulan hatalarla alakalı mahreç birliği olan harflerde kişinin ifadelerinde af kapsamı olarak değerlendirileceği, yani kıraatındaki kıraat hatalarının af kapsamında olarak değerlendirileceği vurgulanmış ki bu kişi hakkında da aslında bir hacet vardır, bir zaruret vardır. Çünkü zaten yapamıyor, bilemiyor. Hiç kılmamaktansa kılsın. Ama nasıl oluyorsa bu oluyor diyerek kendini rahata, rahavete sokmasın.
Hı hı.
Tez zamanda en azından namaz surelerini e, bir talimi güzel olan, işi bilen bir hoca efendiye diz çökerek, yani illaki Arap hurufatını bilmesine gerek yok. Çünkü neticede bu ağız yoluyla alınacak olan bir ilimdir. Onun karşısına otursun. İşte benim bir Fatiha-i Şerif'imi dinle, bu namaz nasıl olacak kadar en azından kıraatım sahih olacak kadar bana yardımcı ol. İşte kısa surelerde e, bu sureleri güzel bir şekilde okusun, namazı sahih olacak şekilde. Yani bir talim hocası veya bir kıraat e, alimi şeklinde değil de en azından edna mertebede namazı sahih olacak kadar bunları bir an önce yapmaya gayret etsin.
Hı hı.
Bu zaman zarfında da namazdan da geri durmasın. Namazını kılsın ama rahavete kapılmasın. Ve bu namazı sahih olacak kadar bu kıraatları yaptıktan sonra da yine boş kalmasın. Çünkü ahirete Kur'an okuyamadan gitmek doğru bir şey değildir. Ondan sonra hazır derse başlamışken de e, Elif Ba cüzünü koltuğun altına alsın. E, fırsat buldukça, ki fırsat buldukça derken aslında boş vaktini değerlendirme adına değil, ona bir zaman ayırarak, e, çünkü onun için biz bu dünyaya geldik. Var olma gayemiz ibadettir ve ibadetin de e, anahtarı da budur. Dolayısıyla bu yolda kendine gayret sarf etsin. İnşallah öğrenmeye de gayret etsin ki Rabbim muvaffak eder.
Amin. Hocam hazır değinmişken mesela peltek harfleri keskin okusa veya z harflerini, dat harfini tam çıkaramasa.
Aslında aynı ifadeyi kullanmış oldum. Yani hurufatta mahariç bütün, bütünlüğü olan yerlerde af kapsamında değerlendiriliyor ki nerede kaldı bu kişiler için zaten bir zaruret vardır, bir ihtiyaç vardır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu namazın sıhhatine engel olmaz. Ama dediğimiz gibi bizim bu ifademiz onu rahatlığa sevk etmesin.
Hı hı.
Yani nasıl olursa oluyor diyerek normal yoluna devam etmesin. En edna, en kısa bir zamanda namaz surelerini sahih olacak bir şekilde işi bilen bir hoca efendiye diz çökerek bunları talim etsin inşallah.
Peki hocam, teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Amin inşallah.
Efendim bugünlük de sorularınızı yanıtlamaya gayret ettik. İsmail Lanete sorun etiketiyle sorularınızı bize yöneltebilirsiniz. İlave olarak e, dini danışma hattımızı da e, haftanın altı günü belli saatler çerçevesinde arayabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.
اللهم صل على Seyyidina Muhammedin ve ala Ali Seyyidina Muhammed.